Baba nereye? İlâ kühihi, kulübesine döndü. Ve bena ne yaptı? İnşa etti. Mekanehu, o kulübenin hu zamiri küha gidiyor arkadaşlar. O kulü, kulübenin yerine ne inşa etti? Kasrun kebirun, büyük bir saray inşa etti. Ve aşe yaşadı. Nasıl? Ayşetel egniya, burası mef'ulü mutlak. Zenginlerin yaşayışı gibi yaşadı. Semi'a işitti. Kim? Ehuhu, onun kardeşi, hu zamiri Ali Baba'ya dönüyor. O da kimdir? Kasım'un kardeşi Kasım işitti. Bil haberi, bu haberi işitti. Ve zarahu ne yaptı? Onu ziyaret etti. Ve arafe minhu, ondan öğrendi. Neyi? Sirrel meğarat, mağaranın sırrını ondan öğrendi. Elleti, öyle mağara ki bihezzehebu, içerisinde altın olan mahar, mağaranın sırrını ondan öğrendi de ve fil hali, hemen hemen ne yaptı? Zehebe gitti. Kasım'un Kasım ila mekanil mağarat, mağaranın bulunduğu yere gitti. Ve ma'ahu, yanında da ne vardı? Aşratu cimalin, yanında on deve ile beraber mağaranın bulunduğu yere gitti. Niçin? Liyahmilehu. E, ha özür dilerim. Ha zamiri. Neden ha zamiri? Çünkü cimal gayri akil. Akılsız varlığın çoğulu olduğu için e, onun zamiri müfret müennes olarak geliyor. O develeri taşıması için neyle? Bir zehebi, altını develerin taşıması için e, yanında on deve ile beraber mağaranın bulunduğu yere gitti. Gale Kasım. Kasım dedi ki İftah ya simsim, açıl susam dedi. Fen fetaha, açıldı. Babül mağarat, mağaranın kapısı açıldı. Dehale Kasım, Kasım girdi. Ve kâle dedi ki eğlik ya simsim, kapan susam dedi. Fen galakal babu, kapı kapandı. Nazara baktı Kasım'un Kasım havlehu, nereye baktı? Havlehu, etrafına baktı ve ra'a gördü. Neyi? Ezzehebe, altın gördü. Vel cevahire, mücevherleri gördü. Ve fefekada, fekada kaybetti demek. Fefekada yani görür görmez fekada kaybetti, aklehu, aklını kaybetti. Yani böyle şaşırdı iyice, deliye döndü. Açgözlü olduğun zaman öyle olur. Ve ehaze, bakın arkadaşlar, ehaze almak demek ama ehazeden sonra müzari fiil gelirse başlama anlamı verir. Ve ehaze yecme'u, toplamaya başladı. Neyi? El ekyase, çuvalları, elleti öyle çuvallar ki seyehuzuha, evet alacağı ve yeda'uha ona koyacağı neyi? Bir civaril babi veya nereye koyacak? Bir civaril babi, kapının yanına koyacağı ve götüreceği çuvalları, altın çuvalları yani ekyas, içi altın dolu çuvalları toplamaya başladı. Liyahmileha niçin? O çuvalları taşıması için ne üzerine? Alel cimali, develer üzerine. Develerin çuvalları taşıması için kapının yanına götüreceği, koyacağı altın dolusu çuvalları toplamaya başladı. Erade artık topladıktan sonra Kasım'ın istedi. Kasım neyi? En yehruce çıkmak istedi. Minel megarati mağaradan. Lakinnehu fakat o nesiye unuttu. Neyi? Kelimete sırrı. Kapının açılacağı o sır kelimeyi unuttu. Ve kâle dedi ki Kasım'un, Kasım ne dedi? Evet. Ve kâle Kasım'un. İftah ya şair. Açıl arpa, açıl. İftah ya ful. Açıl biber, açıl. İftah ya zürre. Açıl mısır, açıl. Bu şekilde söyledi. Lakinne babel meğarati fakat mağaranın kapısı zalle nulikan hala kapalıydı. Hala kapalı. Ba'de kalilin. Evet. Kısa bir müddet sonra semi'a işitti Kasım'ın Kasım neyi işitti? Savtel lususi hırsızların, haramilerin sesini işitti. Onlar ne haldeydi? Kadimin, geliyor halde. Onların e, geliyor haldeyken, geliyorken seslerini işitti de fehafe korktu, vehtebe'e gizlendi. Nereye? Halfe bermil veya bir mil. Halfe bir milin. Bir mil fıçı demek arkadaşlar. Varil. Bir varilin, bir fıçının, fıçının arkasına nasıl bir varil? Fıçı. Kebirin, büyük bir varilin, fıçının arkasına gizlendi, saklandı. Dahalel lususu hırsızlar girdi ve zaimuhum liderleriyle beraber ve ra'ev gördüler el ekyase çuvalları, torbaları bicivari babil mağarati zincirleme isim tamlaması mağaranın kapısının civarında, etrafında, yanında gördüler. Fe'arafu ve hemen anladılar ki enne hünake muhakkak ki orada şahsen bir şahıs var. Ennenin e, ismidir arkadaşlar. Tehir etmiş hünake de ennenin haberidir. Mahallen merfudur.
Gariben, yabancı bir kişinin, yabancı bir şahsın olduğunu anladılar. Nerede? Fiddâhil, içeride yabancı birisinin olduğunu anladılar. Bahase e, ne yaptı? El-lusus. Bahase aradı. El-lusus hırsızlar. Fi kulli mekanin, her yerde aradılar. Ve ahiren sonunda aseru, asera ala bulmak. Aseru buldular. Ala Kasım'i tamma. Ala Kasım'in, Kasım'ı buldular. Nasıl Kasım? Et-tamma'i. Evet. Ala Kasım. Burada tabi Kasım e, özel isim olduğu için ala Kasım'ı diyelim. Ala Kasım'ı tamma. Aç gözlü Kasım'ı buldu. Yani özel isim olduğu için arkadaşlar bir daha marife olması için elif lam takısı getirilmez. Zaten e, özel isimdir. Bir de mesela kaseme yaksimu, yani e, Kasım paylaşma anlamında var. Kasım veya Kasım e, kasem yemin etme anlamında kasemden gelir. Ama Kasım e, paylaşan anlamında var. Ama burada özel isim. Aç gözlü Kasım'ı buldular. Kale dedi ki zaimul lusus, hırsızların lideri dedi ki ente entellezi te'ti gelen ve tesriku serika yesreku ve tesraku, evet dördüncü baptan serika yesreku, buraya gelen ve ezzehebe altınları çalan sen misin? Yani o soru ifadesinde veya sensin demek istedi. Yani hırsız hırsıza hırsız diyor yani. Hırsız kendisi hırsız, başkasına hırsız diyor. Buraya gelip altınları çalan sen misin? Cezauke, senin cezan nedir? El mevtu, ölümdür. Uktulu, öldürün, hu onu. Uktulu hu onu öldürün. Ve hakeza, böylece nale nail oldu. Kim? Kasım. Neye? Cezaehu, karşılığını buldu anlamında. Nale cezaı. Böylece Kasım karşılığını buldu. Fi neticeti dam'ihi. Fi neticesi neticeti dam'ihi, aç gözlülüğünün neticesinde karşılığını buldu. Aç gözlülüğünün sonucunda karşılığını buldu. Evet arkadaşlar. Burası kalıp ifade. Kâne, yâmâ, kâne. Kâne ismin raf, haberin nasbeden edatlardan ama burada e, kalıp ifade bir varmış, bir yokmuş. Nakıs fiildir bu. Ya nida harfidir. Ma kâne de burada olumsuz. Var. Ma kâne yok. Kâneyi olumsuz yapıyor.
Hattabun nedir? Ee, burada müptedadır arkadaşlar. Damme ile merfudur. Fakirun onun sıfatıdır. İsmuhu yine hattabdan sıfat olarak gelmiştir. İsim burada e, isim tamlaması var. İsim muzaf, hu muzafın ileyhtir. Peki isimden bedel, bedel yapıyoruz. Ali Baba. İsimden bedel yapıyoruz. Ali Baba. Yeskünü yine hattabun e, fiil cümlesi sıfatı arkadaşlar. Nasıl oduncu? Yeskünü yaşayan müzari fiildir. Faili hattaba dönen tahtında hüvedir. Nerede? Fi kühin sagirin. Küçük bir kulübede. Mef'ulun fihtir burası. Harfi cerle mecrur mahalle mansup. Sagir bu kühten sıfat olarak gelmiştir. Şurası sıfat tamlaması. Kühin sagirin sıfat tamlaması. İsmuhu isim tamlaması burada. Kâne ismini raf haberini nasbeden edatlardan. Evet, bunun e, lehu kânenin öne geçmiş haberidir. Mahallen e, merfudur arkadaşlar. Öne geçmiş haberi mahallen merfudur. Ehunda kânenin tehir etmiş ismidir. Lafzen damme ile merfudur. Nasıl kardeş? Gabiyyün ehunun sıfatıdır. Vav atıf damma gabi üzerine matuftur. Ehunun ikinci sıfatıdır. Yine ismuhu isim tamlaması. Burası nasıl kardeş? İsmuhu Kasım. İsmi Kasım olan kardeş. Cümle olarak gelen arkadaşlar sıfat. Evet, isim ismuhu burada e, isim tamlaması muzaf, muzafın ileyhtir. E, Kasım da buradaki isimden atfu beyan olarak gelmiştir. Onun adı nedir? Veya bedel de diyebiliriz yani. Bedelle atfu beyan hemen hemen aynı şeyler arkadaşlar. Yeskünü müzari fiildir. E, faili e, Kasım'a dönen tahtında hüvedir. Fi kasrin mef'ulun fihtir. Kasir e, harfi cerle mecrur mahallen mansuptur. Kebir de kasırdan sıfat olarak gelmiştir. Kâne yine nakıs fiillerden ismini raf, haberini nasbeden edatlardan Ali Baba onun ismidir. E, Aliyyun Baba kâne Aliyyun Baba. Ali burada lafzın damme ile merfudur. Baba Ali'den e, bedel olarak gelmiştir. Yezhebu kânenin fiil cümlesi haberi mahallen mansuptur. Müzari fiil. İlâ ahihi mef'ulün bih gayri sarih harfi celle mecrur mahallen mansup. Burası isim tamlamasıdır. Eh muzaf, hu muzafın ileyhtir. Kasım atfu beyandır. Yine min vaktin bir vakitten başka bir vakte zaman zaman ara ara. Evet. Ara sıra. Burayı arkadaşlar zaman belirttiği için mef'ulün fih e, Mef'ulün fihtir. Mef'ulün fih diye söyleriz. Harfi cerle mecrur. Mahallen mansuptur. Nasıl vakit? Li ahir. Bu da vakitten sıfat olarak gelmiştir. Yine yetlubu muzari fiil faili e, şeye dönen, Ali Baba'ya dönen tahtında hüvedir. Müsaadede yetlubu fiilin mef'ulü bih saridir. Fetha ile nasb olmuştur. Lakinne ismini nasb haberini rafeden edatlardan eh hu zamirine muzaf olduğu için lakinnenin ismidir. Dolayısıyla Esma-i Hamse grubundan olmuştur. Nasb alameti elif iledir. Eh muzaf, hu muzafın ileyhtir. İsim tamlamasıdır. Ehahu. Yine lakinnenin haberi kânedir arkadaşlar. Kâne yetrudu cümlesi lakinnenin fiil cümlesi haberidir. Mahallen merfudur. Kâne ismini raf haberini nasbeden edatlardandır. İsmi e, bu Kasım'a dönen tahtında hüvedir. Mahallen merfudur. Yetrudu kânenin fiil cümlesi haberidir ve mahallen mansuptur. Barada yetrudu müzari fiil hu fiile bitişen mansup muttasıl zamir onun mef'ulü konumunda mahallen mansuptur. Vav atıf la yuti yetrudu üzerine matuftur. Yani kânenin e, ikinci haberidir. Elta yuti e, nedir? İf'al babından müzari fiildir. Hu fiile bitişen onun birinci mef'ulüdür. Mahallen mansuptur. Zamir olduğu için şeyen de ikinci mef'ulüdür. Kül müpteda e, ve muzaf sabahin muzafın ileyhtir. Yezhebu arkadaşlar fiil cümlesi haberidir. E, burada müpteda ve haber merfuat grubundan olduğu için kül lafzen damma ile merfu, yezhebu mahallen merfudur. Müzari fiildir arkadaşlar. Ali e, Baba bu yezhebu fiilinin failidir. İlel gâbeti mef'ulü bih gayri sarihtir. Harfi celle mecrur mahallen mansup. Niçin? Liyecma toplamak için. Mef'ulü li ecli. Mef'ulü lehtir. E, lam ile nasb olmuştur. Müzari fiil nasb eden lamdır bu. Mahallen mansuptur. Cema'a yecme'u toplayan kim? Ali Baba faili tahtında hüvedir. El hatabe el hatabe yecme'u fiilinin mef'ulü bi saridir. Fetha ile nasb olmuştur. Vav atıftır. Yani burada e, fiili fiil üzerine atfetmiyoruz. Cümleyi cümle üzerine atfediyoruz. İkinci cümle yahmilu müzari fiildir. Hu onun mef'ulüdür. Mahallen mansup. İlel medineti mef'ulü bih gayri sarih. Harfi celle mecrur mahallen mansup. Sümme atıf edatı. Yebi'u yine müzari fiil. Ba'e yebi'u Lafzen dammeyle merfu, hu onun mef'ulü mahallen mansup. Fissuk mef'ulün fihtir. Harfi cerle mecrur mahallen mansup. Vav atıf yeşteri iştera yeşteri yine müzari fiildir. Nakıs fiilden gelmiştir. Takdiren merfudur. Bima, bunların tabii ki faili hep tahtında hüvedir arkadaşlar. E, yahmilu fiilinin, yebi'u fiilinin, yeşteri. Bu fiilleri işleyen Ali Baba olduğu için ve açıkça ortada olmadığı için, yani yazılmadığı için hepsi tahtında hüvedir. Peki neyi satın alıyor? Bima. Burası da yeşteri fiilin mef'ulü bih gayri saridir. Harfi celle mecrur mahallen mansuptur. Ma ismi mevsuldur arkadaşlar. İsmi mevsulden sonraki cümle sıla cümlesidir. İrab edilmez. İrab'da mahalli yoktur. Ama kesebe yeksibu yine müzari fiildir. Hu onun mef'ulüdür. Taamen onun ikinci mef'ulüdür. Liyekülde kesebe fiilinin mef'ulü li eclidir. Mef'ulü lehidir. Mahalle mansup. Hu e, ekele ye'külü fiiline bitişen mansup muttasıl zamir olup onun mef'ulü konumundadır. Bu da mahalle mansuptur. Ama dediğim gibi şurada bir ma'dan sonraki ismi mevsul olduğu için şurası sıla cümlesidir ve i'rab'tan mahalli yoktur. Evet. Ve zâte yevmin. Ve zâte yevmin. Bir gün. Evet. Zaman belirttiği için arkadaşlar mef'ulün fihtir. Beynema burası arkadaşlar e, nedir? Zarf değil mi? Beynema mef'ulün fihtir burası. Beynema kâne. Olduğunda, yaparken. Kim? Ali Baba. Kâne'nin ismidir. Lafzen e, damme ile merfudur. E, yaktau yine kâne'nin fiil cümlesi haberidir. Mahallen e, merfudur arkadaşlar. Şey e, haber olduğu için mahallen mansuptur. Ama müzari fiil lafzen damme ile merfudur. Merfuat e, kendisini nasbeden ve cezmeden bir edat olmadığı için raf alameti alır. Faili Ali Baba'ya dönen tahtında hüvedir. Haşeb yaktahu fiili mef'ulü bi saridir. Fetha ile nasb olmuştur. Fil gâbeti mef'ulün fihtir. Harfi celle mecrur mahallen mansuptur. Yine semi'a arkadaşlar e, mazi fiildir. Semi'a yesmu dördüncü baptan. Esvat fiilin mef'ulüdür. Mef'ulü bi sarih fetha ile nasb olmuştur. Nereden? Min ba'id, uzaklardan. Evet. Uzaklardan. Min ba'idin. Buraya ne diyelim? Yani uzaklardan. Mef'ulü bih gayri sarih diyelim. Zaman belirtiyor mu mef'ul? Yok. Veya mekan belirtiyor değil mi? Ba'idin. Mef'ulün fih diyelim. Evet. Mekan belirttiği için. Mef'ulün fih diyelim. Harfi celle mecrur mahallen mansup. Hafe e, ecvef bir fiil. Mazi bir fiildir. E, Aksam-ı seb'adan ecvef e, kısmına girer. Ali Baba onun failidir. Vav atıf ihtebe iftial babından fiili mazi, faili tahtında hüvedir.
Khafe'nin faili Ali Baba. Lafzın dammeyle merfu. İhtebe fiilin faili hüvedir. Halfe mef'ulün fihtir, zarftır. E, feta ile nasb olmuştur. Halfe muzaf, şecere muzafın ile. Vav atıf ba'de mef'ulün fihtir. Feta ile nasb olmuş. Ba'de muzaf, kalil muzaf ile. Bu ikisi arkadaşlar isim tamlamasıdır. İsim tamlaması. Vasala mazı fiil erbaun onun e, failidir. Tabii ki erbaun şekline geldiği için e, faili e, raf alameti vav'dır arkadaşlar. Çünkü cem müzekker sırasına gelmiştir. Erbaun failidir. Bu failin raf alameti vav'dır. Lissanda temyiz olarak gelmiştir. Buradaki vav mef'ulün me'ah, e, maiyet vavı ve liderleriyle beraber zaimuhum mef'ulün me'ahtır. Mahallen mansuptur. Zaim muzaf, hüm muzafın ileyh isim tamlamasıdır. Zaimuhum. Ne olduğu halde yerkebunel hayle ve yahmilun ekkâsize burası fiil cümlesi haldir. Cümle olarak haldir. Mahallen mansuptur. Rakibe yerkebu müzari fiil cem müzekker sırasında e, faili şuradaki vav'dır. El hayle fiilin mef'ulü bisaridir. Fetha ile nasb olmuştur. Vav atıf yahmilun yerkebun üzerine matuftur. Yine bunun faili de şuradaki vav'dur. Ekyas yahmilu fiilinin mef'ulü bisaridir. Fetha ile nasb olmuştur. Ekyas muzaf ezzeheb muzafın ileyh olarak gelmiştir. Şurası da isim tamlamasıdır. İttecehe arkadaşlar. Sülasi.